Normal Reko değil mi?
Normal Reko.
2 kişi. Keskin nişancı. 3 kişi.
Oo.
Kasap.
Oo.
Bir kişi kaldı.
Vurma. Vurma.
Seri katil. Temiz iş.
Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir video ile karşınızdayız. Rekabetçi maçında karşımıza Türkiye klanı geldi. Bakalım maç çekişmeli mi geçecek yoksa sıradan bir maç mı olacak? Herkese şimdiden iyi seyirler dilerim. Helal.
Oradan da bana tek at pompalı. Oğlum sizden geldi lan adam.
Site.
Diğerini görmedim bu arada.
Diğeri uzun olabilir.
AFK bile olabilir diğeri.
Yok yok.
Bomba attı. Çöz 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 çöz. Bırakma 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 bırakma. Bırakma bırakma. Helal lan sana, helal.
Oğlum daha mermi vardı lan, niye tabanca geçiyorsun hemen?
Helal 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 helal. Hadi bakalım.
mermi Yeter de oğlum sana.
Bomba bölgelerini koru.
Bir de attım smoke.
Vurdu ya, nasıl özgüvenli.
Adam koşuyor lan üstünde.
Çöp ölü.
İki
kısa başı ölü.
Tünel boş.
Bası rampa ölü.
3 kişi. Bir kişi kaldı.
Evet, double door, double door. Sinip zoom tutuyor kısa başına. Dikili taş yakın geliyor. Videoyu kısa bir şekilde bölüyorum. Ucuz, güvenilir zula altın almak istiyorsanız hesap.com.tr en güvenilir adrestir arkadaşlar. Hemen alt tarafta bulunan değerlendirmeleri de görebilirsiniz. Hepsi yeni tarihli. Ve ayrıyetten sitenin şöyle bir avantajı var. Ücretsiz şekilde çekilişlere katılabiliyorsunuz. Farklı oyunlar oynuyorsanız da farklı yayıncıların çekilişlerine de katılabiliyorsunuz. Hesap.com.tr üzerinden alışveriş yapmak için kayıt linkimiz açıklamada mevcut. Tıklayarak kayıt olup hem bize hem de kendinize destek olabilirsiniz. Videoya geçelim. Yapma. Rampa gitti. Rampada. Rampada.
Abi uzunu kesiyor olabilir ya. Şeyden. Kutu var ya önünde.
Siyah araba helal.
Zula kazandı.
Eyvallah.
Rütbesini bilecek Cundullah.
Helal helal.
Bomba bölgelerini koru.
Buraya beni gaza getir, ben
Midye smoke attım.
Gaza mı getirdin? Benzinde misin şu an?
Mid koşuyor biri.
Ne?
Benzinde misin şu an?
Tünel var, bomba yedi.
Ya adam pompalı almış oğlum, bu ne ya? Mitte mitte.
Benzinden gaza getireceğim seni şimdi.
Babanın şarap çanağı.
Geldi mi?
Öleyim ben.
Bahsede adam. Bahsesinde biri daha.
Sen buralardan nereden geldin?
Helal.
Lan!
Karanlık.
Karanlık.
Bir kişi kaldı.
Karanlık.
Zula kazandı.
Olmazsın kardeşim.
Alt ölü.
Uzun.
Lan oğlum. Beyaz.
Kısa öyle.
İki kişi.
Aa base rampada ya.
Geldi bahçe.
Şu mu senin silah?
Üstte de var.
Aynen o. Hadi Enes yapabilirsin. <laughs>
<laughs> Siz görmedin onu.
Adam.
<laughs> Dur bekle.
Tiki.
Gülmeyi tutayım şöyle.
Enes'i göt korkusu sardı ya.
Ya ölmüyor abi. İki tane ya da üç uzun var yanlışlıkla oyun
Çok yavaş açılıyor.
Enes koş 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 koş. Zoomla direkt. Sağ trak arkası.
Arkanız da var gibi ama kısa.
Balkon Enes balkon. Geldi yakın 2.
10 saldı böyle.
Helal. Balkon. Sanki yakındı ya biri.
Sen onu buldun ya.
Helal. Hadi oğlum.
Ben size.
Lan!
Baga girdi. <laughs>
Lan!
Gladio kazandı.
10 canı varmış ya adamın da.
Bomba bölgelerini koru.
Korkmadan üstüne oynasaymışsın almıştın ha.
Kanka baga girmeseydim aşağı
Yok yok iyi oynadı da
Skoraya girdim.
atlayıp oynayacak.
işte. Oyunun taktiğini vurarlar.
Karanlıkta.
Koşuyorlar yardım.
Nereye?
Bekle.
Mid mid mid.
Attım, bomba attım. Yemedi.
Ya Cundullah.
Xbox'ta biri.
Sakin.
Oh shit.
Oh shit motherfucker.
Biri uzun.
İki kişi.
Ananın ha.
Kısa.
TR Tero.
Wow. Short geliyor.
Ya bombalı oynuyor ya. Hareketler bak hareketler.
Tarıyor lan adam. Cundullah vs Nok.
Uzun. Sen uzunu vur.
Kısadaki girdi mi?
Hayır.
Yok.
Kafe kafana tek yiyeceksin. Uzun savaşı.
Cundullah vurdu büyük şeref.
Savaşı.
Lan canı az ya.
Benim 18 canım var.
İndi mid mid.
Mitte mitte.
B gidiyor. Evet.
B'ye gidiyorum.
Diğeri de mid abi.
Bomba kuruldu.
Abi bıçakları nasıl aldınız ya?
Bombayı bul ve etkisiz hale getir.
Oyun veriyordu ya. Biri havuz en arka.
Bana niye vermedi?
Bugün değil lan.
Havuz en arka.
Bir kişi kaldı.
Harbiden.
Öyle lan.
Tek başınasın.
Mavi.
Sakin ol ve ele al.
Üç kişi.
Amazing.
<laughs> Amazing.
<laughs> Amına ezin.
Abi bir dakika boyunca
Bomba imha edildi.
<laughs>
yüzüne acaba?
Zula kazandı.
Bomba bölgelerini koru.
Lan 2 vurmuşum lan. 6. eldeyiz, 2 vurmuşum.
Atayım lan sana bıçak artı basabiliyorsun.
Ben 2 basarım herhalde abi.
Bu bıçak atılmıyor diye biliyorum.
Artı 5 seviye olmuş.
Arkadaşlar öldüm ben.
La abi ben bak gene öldüm, ben 2'de kaldım.
Aman aman gel.
Helal lan üçerini ya. Kısa kısa kısa.
Kısa başı. Kısa ölü.
Başım var.
Lan bir tane kısa varmış.
Öldü.
Bir kişi kaldı. Keskin nişancı.
Bu siyah kesin gene double door'dadır abi.
Uzun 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 bitti bitti bitti.
Koştum arkasından.
Yo. Çalışılmış.
Helal.
Zula kazandı.
Bomba bölgelerini koru.
Ben bir simp alayım. 3 vurayım, ondan sonra açılırım.
Abi birinin saçı sarı, kıyafeti siyah. Birinin kafası sarı, yeşil.
Ananı 20 canım kaldı.
Forması Galatasaray. Rampada rampada koşuyor mit.
Kafam sarı mı?
Yeşil.
Kanka bunlar hep görünüyor. <laughs>
<laughs>
Tünelde.
Labbe bunlar
Tünel tünel 2-2. Enes yapabilirsin aslanım. Çık. İki tane koşuyorlar. Al tüneli. Uf öldün, çık al tüneli bizi.
Savaşı.
Uf. Kısa başı. Tek yemedi.
B'ye girecek bu arada.
Sen B'ye bak, B'ye bak, B'ye bak. Kısa başı öyle, ikisi de B. Adam tünelden çıkıp C yapıyormuş. Tünel yeni girdi. Tamam tünel.
kırık kırık. Lan!
Lan ne kırıyor oğlum tünel? <laughs> Manyak mısın? Helal.
Zula kazandı.
Coştu. Bak dedim 2 kırayım iki şeyini.
Oğlum elimi aldı la.
Helal helal.
Koray'ın sesini duydum.
Bomba bölgelerini koru.
Helal lan.
Eyvallah.
Rahman hayırdır oğlum?
Öldüm lan.
Ne diyorsun la kardeş?
Çok
Döneyim mi?
Kısa. Helal lan sana.
Tünel boş.
Kısa başı bir tane daha var.
Var var. Top mid tarafı.
Lan oyna artık Xbox'ta helal. No scope denedi. Kısa başı kısa başı. Harley Quinn kısa başı.
<laughs> Bıçak mı dalıyor geldim.
Sol tık sol tık sol tık, helal lan sana.
Zula kazandı.
<laughs>
<laughs>
Bomba bölgelerini koru.
Surya Aganaro.
Bu adam nasıl şampiyon ya?
Değil mi? Sırada şey var. Ölüm maçı, ölüm maçı mı? Normal reko mu?
Normal Reko değil mi o?
Normal rekor.
Kısa başı kısa.
2 kişi. Keskin nişancı. 3 kişi.
Oo, Fatih karanlık abi.
Oo.
Kasap.
Ya bu adam ya.
Oo.
Bir kişi kaldı.
Bu adam çıkıyor ya.
Yayında bir
Attırmayın lan. Attırmayın bırak.
<laughs>
vurdu ki. Tam bir daha. Abi yemek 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 yemek.
Vurma. Vurma.
Seri katil.
Helal.
Temiz kazandı.
<laughs>
Devre.
<laughs>
Roller değişiyor.
Adama ceviz attım, bıçak attım. <laughs>
Abi orada kırmızı el var. Ne oluyor?
Bombayı kur ve patlat.
Kırmızı el ne lan? Ha, TK abi.
Atak herhalde.
Dokunulmaz. Dokunulmazlık o.
Altıncıya ilk sen alırsın diyor.
B geçmedi. Şimdi geç.
Geçti geçti. Aha alt tünel.
Kısa geçiyordu.
Oğlum kısa sana.
Kısa kısa kısa. Oğlum uzun geldi lan, uzun geldi lan. Kısa başı lan.
Kanka zaten benim bir canım var.
Oy sıra koraydı mı?
Gaza geldim.
Kısa geldi. <laughs> Çok da gaza gelmemek lazım.
Alper abi ya bu B3.
Kırık. Vurdun kırığı. Helal oğlum.
Oy zıplayıp vurdum.
<laughs> Bence kırığa oyna. Helal.
Oo
Anam sağımda.
Gladio kazandı.
Cumburla.
<laughs> Cındırlar reis. İki bitiriyor ya.
Hani ikisi de B değilmiş ya.
Bombayı kur ve patlat.
Cumburlop.
Lan ne oluyor? Herkese takıldım ya. Öldü. 2 bit gitti.
Bir daha abi aynı yerden aynı yer Fırat abi. Gel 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 gel.
2 kişi.
Sen nesin be?
Ya adam geldi abi.
Bir TK daha geliyor ya yemin ederim. B var. Bir tane B var.
B dikkat abi.
Jingle daha var.
3 kişi.
B boş.
Bir kişi kaldı. Kazandı.
Cındırlar uçan zi.
Kaçan.
Bombayı kur ve patlat.
3 andı. Türk iş kullanmış şimdi bunlar.
Mid sol var.
Keskin nişancı bir kişi kaldı.
B, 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 B'de bak.
GG.
Öldü.
Zula kazandı.
Elinize sağlık arkadaşlar.
Oğlum kaç saniyede bitti maç?
Mükemmel bir videoydu.
Maçı kazandın.
Arkadaşlar buraya kadar izleyen herkese sonsuz teşekkürlerimizi sunarız. Bu tür videoların gelmesi için yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın.
Ben de teşekkürlerimi sunuyorum.
Kendinize dikkat edin. Allah'a emanetsiniz. Bay bay.